Profesyonel bakımdan sonra ne yapmalı? Evde yüz yogası beraber güzel bir yardımcımız var. Yardımcı olarak toplar, e, guaşa taşları, metal olabilir, o da guaşa e, veya rollerler. Yani onları kullanıyorum ben, evde kullanıyorum ve nasıl kullan-, kullanması gerekiyor size biraz öğreteceğim ama küçük topla bile, yani mesela çok stres almıştınız, özellikle bu çene kasları sıktığınız zaman çok rahat televizyon izlerken bile evde bu topla bir rahatlama yapabilirsiniz. Nasıl yapıyoruz? O doğru olması gerekiyor. Kaslarımıza bu topu koyuyorsunuz bu şekilde ve basıyorsunuz. Bastığında, yani duruş çok önemli, düz olacak. Çene yeri paralel. Sanki buradan size ipten çıkmış gibi gösteriyorsunuz. Buradan basıp, bastık biz. Bastık. Ben konuştuğum için pek olmuyor. Ve yukarı doğru. Yukarı doğru rahatlatıyoruz bu kası. Rahatlatıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafta. Alın kasları da göstereyim. Şimdi buradan bastık. En önemlisi burada bütün bizim stres noktaları toplamış durumda. Bastık. Güzel bir yukarı doğru rahatlatacağız. Tam saç diplerine kadar gidebilirsiniz burada. Bu şekilde doğru hareketleri, doğru yönleri ben size öğretebilirim. Ama şu anda bu şekilde de yapılabilir. Ortadan yana doğru olabilir. Yani onu çok rahatlama yapacaksınız. Şimdi bile bu miyofasya rahatlama teknikleri. Yani küçük bir dokunuşla yani bile bir kaslarımız rahatlamış oldu. Stresten ayrıldı. Yani e, onun dışında daha kullanımı nasıl kullanıyoruz? Biz derslerimizde anlatıyoruz tabii ki de.